Primorsk ya galiba beyler. Çok gitmeyin de. Boştur ya herhalde.
Bura bomboş ya.
Abi o zaman o önümüzdeki evler dolu. Ha bak arkanıza buggy çıkıyor. Kaldırma var ya.
Lan.
Eyvah evde. Ben safe'im safe'im. Adam oynuyor beyler.
Exit çıkalım oraya.
Geliyor buradan oynuyor. Ben safe'im kanka, gel bana direkt.
Şuradan da gelen var.
Tamam sen kal Exit.
Efe adam geldi. Helal lan size.
Helal oğlum.
Bir iki bak iki kişi geldi bak. Bagi üstü iki kişi.
Çok vurdum.
Kaldı kulübede, kaldı kulübede. Benim yerimi iyi alsanıza beni.
Arkanızda var. Ha.
Cenk kulübeyi çıkartma, kulübeyi çıkartma. Çıkıyorlar mı? Fight'ı acele etmemize gerek yok.
Kulübede kaldı.
Fight'ı acele etmemize daha çok atmam lazım. Cenk, Efe içine kadar çektin mi? Nerede kim çekmedi?
Headshot'ı var, body'si var.
Tamam çek.
Kit dönüyorum beyler ben. Can abi teksin.
Efe bekle Efe. Araçla geliyorum, daha yeni geliyorum. Bak eksik vermeyelim şu fight'tan. Helal. Tek kaldı, bekle, acele etme.
Çekmeye çalışıyorum. Acele etme, acele etme. Çok iyisin. Gel Exil artık.
Aracın basliğini her şeyini almış. Abi Ege gelsin sen de ben Efe'ye gidiyorum ya.
Nor Efe
Exil ya gel artık.
geçmiyor olabilir.
Bir benzin daha aldım. Benzin lazım mı size? Vereyim mi? Lazımsa.
Mantar da dolu ya. Mantarını aklasaydınız oynardık. Birader çok zor buradan oynamamız ya.
Burada dolu ama.
Keşke geçseydik.
Tamam alanı güzel attı.
Lan nak o kulübe nak.
Gel oynayalım. Kulübe mi mantar mı?
Burası nak.
Mantar mantar.
Mantar mantar.
Gel Cenk, Cenk gel.
Yeni çıktı, yeni gidiyor alt kaldırmaya.
Cenk gel.
Kaldırmaya yeni gidiyor.
At olur.
Aa, tepe var. Şu tepe sıkıyor.
Şurada smokluyor.
Baygın.
Helal.
O da baygın, o da baygın.
Sol evinizde var. Dikkat edin.
Çok vurdum. Sağ üstte iki eve çok vurdum.
Helal oğlum. Acele etme.
İyisin abi.
Skill verme. Zayiat verme.
Şuna çok vurdum da.
Bu o zaman bunlar şey split split, evet.
O ondan mı?
Dağınık onlar.
Evet abi.
Şu kaldı.
Nereye gitti?
Vurdum.
Onun arkasına ilerleyelim bak. Onun arkasına ilerleyelim. O tek geçebiliyorsa.
Soldan soldan takip ediyorum. Ölürse ilerlemeyelim.
Tamam, takip et soldan, o bizi tutar tekler. Gidiyor gidiyor gidiyor. Geç. Gel abi gel geç. Kimse bakmadı buraya.
Gel gel gel.
Bir benzin. Mermi.
Geç.
Gel gel gel.
Sağ dolu sol dolu.
Cenab dön geri dön abi.
Yo yo bakıyorum.
Köprü altına.
Ha şu buggy'i alayım mı?
Yok yok.
Gel gel bakıyorum bir tane bak. Sağımız dolu ama bak tekrar söylüyorum. Kamp olabilir. Ben burada kalacağım. Lan.
Sağ tepe.
Hayır ya tepedeymiş.
Cihan abi çok belli bir şey ama abi ya.
Bana smoke lazım sadece ya.
Abi sağ tepe şey var. Şu ev görüyor.
Bende bir smoke var. Smoke atsanıza.
Yok öldüm ya. Anasını satayım.
Abi çok belli bir şey ama Cihan abi ya. Vallahi çok belli bir şey abi ya.
Bir tane burada ne oyunu döndüreceğiz? Bura kapalı.
Bekleyeceğiz abi, bekleyeceğiz. Abi sen ne yapıyorsun orada? En son gideriz oraya.
Lan oğlum biz tam ben köprüye kadar gidiliyordu ki.
Tamam en son gideriz.
Gidiliyordu ya, oynanıyordu. Burada pusmaya mı durduk? Ben köprüyü tutacağız derdindesin de şey yaptım.
Abi en son oynarız Cihan abi. Alan daha gelmemiş Cihan abi. Oğlum bunun sesi ne?
Benim ölüm şeyim herhalde.
Sağ üstümüze ilk çıkıyorlar.
Ya arabadan stok çekeceğim diye öldüm ben ya. Kimse yok diye öldüm ya.
Adamlar bana doğru oynarsa ölürüz.
Ben vallahi kimse yok diyor. Arabadan stok çekiyordum ya.
Oğlum buraya oynadılar beyler, bura ne?
Arkamız bakıyor da şu ev oynamaz bizi değil mi ya?
Beyler şu.
Buradan ses geliyor ya.
Tamam alan güzel.
Lan şuralar bomboş ya. Buralar bomboş. Ben yükseldim baktım ya.
Cihan abinin ölüm sandığı.
Benim lootum yok.
Bomba geldi. Bombayı yakın atıyor ya beyler. Çok yakın atıyor. Bu e-sporcu bunlar, ben size diyeyim.
Vurdum oğlum, vurdum vurdum. Sağa baksana bir, sağa baksana bir. Nax. Sağın fight gidiyor.
Bir dakika bir dakika. Tamam bakalım, adam direkt önümde.
Şeye gitti.
Aa şurada şurada.
Ağaca geçti, ağaca geçti.
Cihan abi. O ne oğlum?
O araç yeni araç o. Zor patlıyor.
Eve kafa atalım mı? Şu tekli eve kafa atalım mı?
Olur.
Gelseniz atalım gel şimdi atalım gel.
Ha, avantajı aldınız. Gelecek onlar. Alan dışı kaldı onlar. Sağında bir daha vardı Nax.
Alan dışılar. Kaya baygın.
Güzel oynadınız oğlum.
Ben duvardayım buradaki.
E-sporcu olabilir bunlar kanka. Bombalara dikkat edin. Adam arkadaşını smokluyor. Naka bomba atacağım.
Tekrar sonra biraz da hasar verdin.
Ben geçirtmem ya. Adam şuradan gelecek beyler. Ha geldi. Evin önüne.
Tamam Cenk bekle. Efe bekle, beraber bomba yemeyelim bekle.
Patlattım.
Güzel oldu bomba. Bekleyin onu siz, kit kit basar gelir o, dikkat edin.
Alan dışı o da ya.
Cenk o arkadaki adam sende.
Tamam.
Alan çok iyi. Smoke var oğlum, onu da harcadım.
BM vurdular onu, orada değilmiş o adam herhalde.
BM vurdularsa bitmiştir.
O zaman ben bundan bir şey çekip geliyorum.
BM'yi vurdular abi, orada değil.
Ne? Yok. Efe kulübe alan dışı.
Sizin taraf beni görüyor mu?
Tamam. Bende smoke yok. Cenk smoke var mı?
Bir tane var. Ha iki tane varmış. Baktım da yoktu. Kanka şu arkamızda sanki adam vardı ya. Ha bak şurada adamlar. Çıkacak onlar.
Attığınız o da geldi o win ya, geldi o win.
Headshot'ı var.
Cenk gel, ben nereye gittiğimizi buldum.
Ağaç dibi de bak Nax, ağaç dibi de arabanın.
Kayaya çapraz durun abi. Aynen. Güzel. Sağda sağda sağda.
Ne abi?
Sağda sağına geldi.
Drop'a geldi biri.
Güzel bomba.
Önümüzde hemen şurada.
Bir dakika ses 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 ses. Önünde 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 dip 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 dip.
Helal oğlum.
Patladı o patladı.
Ayak sesi var, orada bir tane daha var.
Ayak var.
Tam vurdum.
3'e 3.
Aa baygın.
Helal.
Solumuzdan mı geldi?
Bir dakika.
Top bomba bomba. 7 tane bomba var. 7 tane bomba var. Gel gel bunda.
Bir daha at. Yo binebiliyorum.
Arabaya patlak araba sağ. Helal. Bin buggy'ye smoke'ta ya.
Oh, elinize sağlık lan beyler.
Sana bir tanesi attım.
Sizi kurtaran hamle o adamların önüne geçmenizdi ya. Daha smoke içi, smoke içi gördüm. Solunda abi. Aynen. Orada sol, en sol, en sol.
Bomba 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 bomba.
Ya oyna buggy'yle satmazsın ya.
Bekle 7 tane bombam var.
Efe, Efe, Efe bomba atıyor.
Oyna oyna.
Satma satma.
Efe abi bomba gidelim.
Of.
Helal.
Helal lan.
<laughs>
Oh be, oh be.
Bak sizi kurtaran hamle o evin önüne geçmenizdi.
Evet, nasıl ama nasıl okudum orada oyunu, adamlar oyun bitti.
Orası çok iyi. Adam sağa açıldı. Size geçerken düşüremedi.